Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber yaratıcılık, özgüven ve zeka üzerine biraz konuşacağız. Yaratıcılık nedir? <laughs> Genel olarak ilk duyduğumuzda, bu kelimeyi ilk duyduğumuzda ne düşünüyoruz? Hemen çoğu insanın aklına böyle heykel, resim, müzik, dans gibi sanatsal faaliyetler geliyor. Evet, bunlar da var ama yaratıcılık sadece bunlar içerisinde sınırlı bir kavram değildir. Ya da mesela yaratıcılık dediğimizde hep böyle doğuştan gelen bir özellikmiş gibi bir inanç oluyor ve bu inanç hep ağır basıyor. Oysa ki gerçekte yaratıcılıkla ilgili yapılan pek çok çalışmada aslında herkesin içerisinde kullanılmayı bekleyen bir potansiyelin var olduğunu ve yaratıcılık potansiyelinin her bireyde olduğu tespit edilmiş. Çünkü yapılan pek çok çalışmada yaratıcı düşünmenin ve sorun çözmenin öğrenilebilir bir beceri olduğu. Eğer uygun programlar, uygun eğitim ortamları, uygun yapılar ortaya konulduğunda her bireyin bu beceriye sahip olduğu ve bu beceriyle yetişebileceği sonucu ortaya çıkmış. Yani yaratıcılık öyle zihnimizde düşündüğümüz, yani doğuştan gelen bir şey değilmiş. Ya da yaratıcılık sadece sanatsal faaliyetlerle sınırlı bir durum değilmiş. Bir problemi çözme becerisi, bir sorunu çözme becerisi de aslında bir yaratıcılıktır. Ve sorunlara ya da problemlere yönelik geliştirdiğimiz farklı yaklaşımlar ve farklı bakış açıları birer yaratıcılıktır. Bu yaratıcılık aslında her bireyde var. Sadece bu potansiyelin ortaya çıkması gerekiyor. Yani durumlara ilişkin, sorunlara ilişkin, problemlere ilişkin ürettiğimiz yeni fikirler, çözümler, yaklaşımlar, bunların hepsi yaratıcılıktır. Ve fırsat bulduğumuz anda yeni fikirler, çözümler ya da yaklaşımlar üretme devreye girer. Bu doğal olarak her insanın içinde var olan bir potansiyeldir. Genel olarak yaratıcılıkla ilgili pek çok tanım var literatürde ama yaratıcılıkla ilgili yapılan tüm tanımların ortak olarak birleştiği nokta soruna karşı duyarlılık. Soruna yönelik çözümü geliştirecek kolaylaştıracak sorular sormak. Soruna ilişkin çok alternatifli çözümler geliştirmek. Sorunu kendini sınırlandırmadan çok geniş bir yelpazeyle ele alabilmek ve çok farklı düşünceler üretmektir. Yani baktığınızda aslında yaratıcılık gerçekten öğrenilebilir bir şey. Çünkü tanımların ortak noktalarını bir daha şöyle ele alacak olursak eğer, bir probleme ya da bir soruna karşı duyarlılık. Bunu öğrenebiliriz. Soruna yönelik çözümü kolaylaştıracak sorular sorma becerisi. Evet, bunu da öğrenebiliriz. Soruna ilişkin alternatif çözümler ortaya çıkartabilmek ya da bakış açıları geliştirebilmek. Sorunu kendini sınırlandırmadan çok geniş bir yelpazede ele alabilmek, yani farklı bakış açılarıyla bakabilmek ve farklı düşünceler üretebilmekten bahsediyoruz. Ve doğal olarak burada bahsettiğimiz temel noktaları ele aldığımızda yaratıcılığın öğrenilebilir bir şey olduğunu görüyoruz. Yani aslında yaratıcılık başkalarıyla aynı şeye bakmak ama farklı bir şeyi görmek ve bu görünen şeyden de yeni bir ürün ortaya koymaktır. Yaratıcılık genel olarak esnek düşünerek problemi çözebilme yeteneği ya da yüksek hayal gücü ya da ıraksak düşünme gücü, yeni ve alışılmışın dışında çözümler üretebilme yeteneği, kısa sürede çok fazla seçenekli çözümler üretebilme yeteneği ya da meraklı yapıyla eşleştiriliyor. Ve biz aslında tüm bunların hepsini ne yapabiliriz? Öğrenebiliriz. Yani mesela yaratıcı kişiyi tanımlayalım dediğimizde pek çok literatürde yaratıcı kişi tanımlamalarında diyorlar ki yaratıcılar meraklıdırlar. Tamam. O zaman şunu söyleyebiliriz. Her insan doğuştan bir merak duygusuyla gelir. O zaman bu merak duygusu bizim içimizde bir potansiyel. Sadece ortaya çıkmayı bekliyor. Sonra kısa sürede çok seçenekli çözümler üretebilme yeteneği vardır yaratıcı kişinin diyoruz. Yani doğal olarak bir potansiyelden bahsediyoruz. O zaman seçenek üretebilmeyi, seçenekli çözümler üretebilmeyi bakış açısını kazandırılması gerekiyor bireye. Sonra yeni ve alışılmışın dışında çözümler üretebilme yeteneği, yani hayal gücü. Hayal gücünü dahil etmek. Bazen bireyin o çocuksu yanını ortaya çıkartmasından bahsediyoruz. Iraksak düşünebilme gücü, yani olaylara daha uzaktan bakabilme, daha uzak, daha uzun boyutlu düşünebilme ve esnek düşünmek, yani kapalı olmamak, olaylara karşı set vurmamak, kendimizi daha açık birey haline getirmekten bahsediyoruz. O zaman şunu netleştirdik. Yaratıcılık aslında her insanın içinde bulunan bir potansiyel ve bu öğrenerek ne yapabilir? Ortaya çıkartabilir. Yaratıcı olan kişilerde ne görüyoruz arkadaşlar? İşte daha bir rahat, fikirlerini daha özgürce söyleyebilen bireyler görüyoruz. Bunun için de soru sorabilenler, sorunlara karşı duyarlı olanlar, cesur davranabilenler, açık fikirli olabilenler, farklı düşünmeyi sevenler, sonra soruları çözmede farklı teknikler kullananlar, farklı açıdan bakabilenler, alışılmış kalıpların dışına çıkabilenler, hayal gücü yüksek olanlar ve çalışmayı sevenlerin daha yaratıcı oldukları tespit ediliyor. Peki bunlar eğitim öğretim sürecinde öğrenilebilen şeyler mi? Evet, aslında bunlar hepimizin içerisinde var olan potansiyeller. Sadece biz onlara ket vuruyoruz ya da engelliyoruz. İşte bunları engellemeden, bunlara ket vurmadan hareket ettiğimizde bizler de daha yaratıcı bireyler haline geliyoruz. Burada asıl olan rahat bir eğitim öğretim ortamında soru sorabilmek, soru sormaktan çekinmemek, sorunlara karşı daha duyarlı olmak, çevremizde gördüğümüz sorunlara karşı farkındalığımızın yüksek olması, cesur davranmak, sorunların çözümlerine yönelik yılmadan, bıkmadan, usanmadan cesur yeni fikirler ortaya atabilmek, farklı fikirlere kabul edebilmek, açık olmak, yani farklı düşüncelere ve farklı fikirlere, farklı bakış açılarına saygı duymak, farklı düşünmeyi sevmek, sonra soru çözerken hep aynı yoldan gitmek değil de farklı teknikler kullanmak, hayal gücümüzü daima yüksek tutmak bizi yaratıcı hale getirir. Yaratıcılık dediğimiz şey de aslında dört boyuttan oluşuyor arkadaşlar. Akıcılık, esneklik, özgünlük ve ayrıntılama. Ne demek bunlar? Akıcılık, belleğimizde sakladığımız bilgilerin gereksinim anında hızlı ve akıcı bir şekilde kullanmak. Yani Mesela işte çok iyi bir sağlık müdahalesini biliyorsunuz ve yanınızda bayılan biri oldu. Hemen bu bilgilerinizi ortaya çıkartıp anında o bayılan kişiye hızlı ve akıcı bir şekilde müdahale edebiliyorsanız biz buna akıcılık diyoruz. Esneklik bir sorunu çözerken zihindeki kalıplarımızı yıkmak, özgür düşünebilmeyi ifade etmek. Yani ev dediğinizde sadece aklınıza hep aynı kalıplar gelmesinden daha ziyade farklılıkların ortaya çıkması. İşte bina yapısında düz dörtgen bir yapıdan daha ziyade yuvarlak bir bina olabileceği de aklınıza gelebiliyorsa zihninizdeki kalıpları yıkmışsınız demektir. Özgünlük, bir soruna alışılmadık ve farklı çözümler üretebilmek, farklı bakış açısı ortaya çıkartabilmek. Tabii ki mutlaka ve mutlaka verilen bazı uyarıcıları eklemeler yapabilerek geliştirebiliyor muyuz? Yani ayrıntılayabiliyor muyuz? Bunları yapmak yaratıcılığın içerisinde bulunan temel boyutlardır. Akılcı davranmak, akıcı davranmak, esnek olmak, özgün olmak ve olaylara daha ayrıntılayabilmek bizim yaratıcılığımızı ortaya çıkartan faktörlerdir. Sonuçta ama şunu söyleyebiliriz: yaratıcılık öğrenilebilir bir durum. Ve eğer yaratıcılık öğrenilebilir bir durumsa ve her bireyin kendi içerisinde kullanılmayı bekleyen bir yaratıcılık potansiyeli varsa neden herkes yaratıcı değil? Çünkü yaratıcılık geliştirilebilir, öğrenilebilir ve ortaya çıkartılabilir olduğu gibi aynı zamanda maalesef bastırılabilir bir durumdur. Peki neler yaratıcılığımızı baskılar? Mesela mantığımızı erken devreye girmesi. Hemen olayları yargılamamız ve sonuçlandırma eğilimimiz yaratıcılığımızı baskılayabilir. Risk almaktan, hata yapmaktan korkmak. Mesela risk aldım, hata yaptım, hata yaparsam dışlanırım, dışlanırsam çevreye uyum sağlayamam gibi korkularımız varsa yaratıcılığımız baskılanır. Belirli kalıplar, sınırlar ve düşüncelerde ısrarcı olmak. Yani açık fikirli olmamak, sabit fikirli olmak, fazla alışkanlıklara bağlı olmak yaratıcılığı baskılar. Mesela ideal olan, popüler olan davranış biçimi vardır, moda olan doğrular vardır. Bunların dışına çıkamamak, bu da yaratıcılığı baskılar. Oysa ki belki sizin daha farklı bir anlayışınız ortaya çıkacak ve o da bir moda akımı olacak diye düşünebilirsiniz.
Mesela ezbere ve kesin doğrulara dayanan bir eğitim süreci. Yani işte bu doğrudur ya da yanlıştır diye bakış açısı. Hani siyahla beyaz gibi, arada grileri görmemek gibi, iyi ya da kötü gibi iki kutuplu bir mantıkta eğitim almak ve bu eğitim sürecinde bu mantıkla yetişmek gibi. Mesela sol beyin fonksiyonlarının sağ beyin fonksiyonlarından daha üstün tutulması. Yani işte fen, matematik ve mantık gibi fonksiyonların işte resim, müzik ve edebiyat gibi alanlardan daha fazla üstün tutulması. Oysa ki bu iki yarım küre birbirini tamamlayan niteliktedir. Verilen ağırlık eşit olması gerekir. Matematikte yaratıcılığınızı ortaya çıkartmak için de sağ beynin fonksiyonlarına ihtiyacınız vardır. Aşırı ciddiyet, yani aşırı ciddiyet bizi işte o çocukluktaki oyun ve hayal kurma gibi çocuk benliğine özgü davranışlardan uzak tutar. Hatta aşırı ciddiyet oyun ve hayal kurma gibi davranışları küçümsememize sebep olur. Oysa ki yaratıcılığın temelinde hayal kurmak vardır. Hayal gücü önemlidir. Tabii ki yaşadığımız, bulunduğumuz bölgede ya da toplumda engelleyici gelenekler, değer yargıları ve tabular da bizim bazen yaratıcılığımızın baskılanmasına sebep olabilir. Mesela bununla ilgili şöyle söylemler var değil mi? Çocukluk etmeyin. Mesela çocukluk etmeyin dediğimizde direkt hayallerimiz kırılır ve yaratıcılığımız baskılanır. Ya da eski köye yeni adet mi getiriyorsunuz? Bu da nereden çıktı canım? Biz hep böyle yapıyorduk, hep böyle işliyordu algısı. Mesela fikrinizi söylediğinizde ya çok ütopik görünüyor, yapılmaz bu denmesi bile bizim yaratıcılığımızı önünde bir engeldir. İşte iyi fikir ama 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 dendiği anda yeteri kadar iyi değil ya da işte ama yapılamaz dendiği anda oradaki fikrimizdeki yaratıcılığımızın hayata geçmesi ne yapmış oluyor? Engellenmiş oluyor. Bunlar yaratıcılığın bastıran, yaratıcılığı engelleyen noktalar. Peki biz yaratıcılığı nasıl geliştirebiliriz? Yani baskılamak değil de istediğimiz şey yaratıcılığımızı geliştirmek. Bir kere yaratıcılığımızı geliştirmek için kesinlikle kendimizi güvenli bir ortamda hissetmemiz gerekiyor. İşte eğitim hayatımızdaysak eğitim hayatımızda güvende olduğumuzu hissetmemiz. İş hayatındaysak iş hayatında kendimizi güvende olduğumuzu hissetmemiz gerekiyor. Sonra fikirlerimizi rahatça söyleyebildiğimiz özgür bir ortama ihtiyacımız var. Açık fikirli olmamız gerekiyor. Kendi fikirlerimizi açıkça söyleyebildiğimiz gibi başkalarının fikirlerini de açıkça dinleyebilmeliyiz ve kabul edebilmeliyiz. Farklılıkları desteklemek gerekiyor ya da farklılıkların desteklendiği bir ortamda yer almamız gerekiyor Tabii ki fikirlerimizi, düşüncelerimizi rahatlıkla ifade edebilmemiz için de yüksek benlik algısı ve özgüvene ihtiyacımız var. Yani bazen çünkü ne kadar güvenli bir ortamda olsak da, ne kadar özgür olsak, ne kadar açık fikirli olduğumuzu düşünsek de kendi içimizde o fikrimizi ortaya çıkartacak ve söyleyecek özgüveni hissedemiyorsak o zaman yaratıcılık fikrimiz içimizde kalmış oluyor. Bu yüzden özgüven çok önemli.